Merhaba, ben diyetisyen Büşra Köse. Sizlerle sağlıklı tarifler paylaşmaya devam ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünkü tarifimiz fit çikolata dolgulu kurabiye. Malzemelerimiz: 1 su bardağı yulaf ezmesi, 1 su bardağı tam buğday unu, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı pekmez, 1 çay bardağı süt ve 1 paket bitter çikolata, yani 80 gram kadar diyebiliriz. Öncelikle yulaf ezmesini robotta çekiyoruz. Yulafımızı robotta çektikten sonra diğer malzemelerle karıştırıyoruz. Bitter çikolata dışındaki malzemeleri iyice karıştıracağız. Elimize yapışmaması için bir yemek kaşığı kadar daha un ekledim ve sudan da yardım alarak şekil veriyoruz. Hamurlarımıza şekil verdikten sonra 180 derecelik fırında 30 dakika kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi üzerlerine benmari usulü erittiğimiz bitter çikolatamızı döküyoruz.
Kurabiyeler biraz soğuyana kadar bekletiyoruz. Sonra buzdolabına koyup 15-20 dakika bekleteceğiz. Kurabiyelerimiz hazır. Bir tanesi yaklaşık 80 kaloriye denk geliyor. Ara öğünlerimizde 2-3 adet tüketirsek gayet dengeli olacaktır. Aynı zamanda içerdiği tam buğday unu ve yulaf ezmesi sayesinde de oldukça tok tutucu bir etkisi olacaktır. Afiyet olsun.